See kurlarla Bir daha vururlar burası Beşiktaş Vururlar Her maçın de olsa Geçilmezsin Allah sana Ömür biter bu sevda bitmez 112 sene yan yana Yan yana Siyah da beyaz da bol bola Bol bola Şerefli birli şampiyonluklara bir daha gururdan burası Beşiktaş gururla 113 sene yan yana siyah da beyaz da